They're all around me, circling like vultures. They wanna break me and wash away my colors. Wash away my colors. Take me high and I'll sing. Oh, you make everything okay, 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 okay. We are one and the same. Oh, you take all of the pain away.
Abi az önce içeride ne oldu? Konuşmak istemiyorum Rainbow Rain'e. Abi lütfen bana söyler misin? Ben senin kardeşinim. Rarity ile bundan sonra söylediğim gibi görüşmek istemiyorum. O beni görmek istemiyor, ben de onu görmek istemiyorum. Olay bu. Onun dışındakileri söylüyorum abi. İçeride ne oldu? Konuşmak istemiyorum dedim. Bu kadar basit. Hadi eve gidelim. Ah, tamam abi, pekala. Girin. Shining Armor. Cadence, tatlım. Oh. Baba! Oh, tatlım. Nasılsın? İyiyim baba. Oh. Rarity. E, o, o iyi mi? Evet tatlım, şu an iyi. Uyuyor. O yüzden birazcık sessiz olmamız lazım. Oh pekala. Of tatlım. Cadence, seninle dışarıda konuşabilir miyiz? Tabii. Tamam. Ee, Twirly tatlım, sen burada ablanla kal, tamam mı? Tamam baba. Hadi gel Cadence. Tamam. Şimdi. Ne oldu? Bu olay nasıl oldu Cadence? Shining Armor tatlım. Bak ben böyle olsun. Cadence, sana olayı anlatır mısın dedim. Tamam, en başından başlıyorum. Peki. Şimdi, Rarity'nin Rainbow Dash adında bir sevgilisi vardı. Evet. Bana yemeğe çıkacaklarını söyledi. Hani randevu gibi bir şey yani. Tutturdu helikoptere bineceğim diye. Helikopter mi? Evet. Hani ilkten bana saçma geldi. Sonra o kadar çok sevindiğini gördüm ki dayanamadım, tamam dedim. Zaten onu etkilemek içinmiş.
Cadence, bana, bana söylemeden onun helikoptere binmesine nasıl izin verirsin? Tatlım sen burada değildin ama. Ben burada olmasam bile ailemle ilgili olan her şeyi bana söylemelisin Cadence. Ben ta dünyanın öbür ucunda olsam bile. Özür dilerim tatlım. Helikopterde bir sorun vardı zaten. Sorun mu? Evet. Motorunda bir sıkıntı vardı. Gelince tamir edecektim zaten. Aa. Cadence bak ben sizleri çok seviyorum. Sizi, sizi kaybetmeye dayanamam. Özür dilerim. Bir daha böyle yapma, tamam mı? Tamam. Artık ailemize geçen her şeyden haberdar olmak istiyorum. Her şeyi bilmek istiyorum. Tabii tatlım. Hadi artık gidelim. Ya kanki çocuk sana son model laptop almış. Yok artık. <laughs> Tabii ki de ne sandın? Ben en iyilerine layığım ne de olsa. Bu gerçekten harika bir laptop. Kanki bak bunun değerini iyi bil. <laughs> Tabii ki de. Rainbow Dash'in aldığın her şeyin değerini biliyorum zaten. Neyse. Vay canına. Ne oldu kanki? <laughs> Rarity, Rarity helikopter kazası geçirmiş. Ne? <laughs> Evet. Ay çok sevindim şu an. Oh canıma da değsin, iyi ki de kaza geçirmiş. Kanki sen saçmalam saçmalamaya başladın. Saçmalamaya başladım derken. Ya kanki kız kaza geçirmiş. Hem de helikopter kazası. Kız kız yaşıyor mu bari onu söyle. <laughs> Ne oldu hani Rarity Rarity'yi bu kadar çok önemsediğini bilmiyorum. Kanki tabii ki de önemseyeceğim. O benim çocukluk arkadaşlarımdan birisi. Hem o da bir pony. Kaza geçirmiş. Hem de helikopter kazası. Bu ne kadar tehlikeli bir şey. Sen biliyor musun? Aman bana ne? Çok da umursamıyorum. Ne de olsa. Sunset Shimmer, ben senin böyle bir pony olduğunu hiç bilmiyordum. Tamam kötüsün. Onu anladık da yani bir poninin zarar görmesinden bu kadar zevk alacağını hiç düşünmemiştim şahsen. Ay kız neden ya? İşte ne güzel. <laughs> Büyük ihtimalle Rarity beni Rainbow Dash'te öpüşürken gördü. Aslında evet görmüştü. Sonra ağlayarak helikopterine binmişti. Hı, herhalde çok üzüldüğü için helikopterin kontrolünü kaybetmiş olmalı. Heh, daha güzel.
Kanki sana gerçekten inanamıyorum. Of kanki, beni beğenmiyorsan hareketlerimi git başkasıyla arkadaşlık kur. Çok da zor bir şey değil. Of tamam sustum. Yalnız bak ben söyleyeyim mi, Rainbow Dash bunu öğrenince gerçekten çok kızacak. Öğrenmeyecek ki. Emin misin? Bir şekilde öğrenir kanki bu Rainbow Dash. Ay aman. Yalan olduğunu söylerim. Sonuçta Rainbow Dash bana sırılsıklam aşık. Yani ne desem doğrusunu, yanlışını ne desem inanır. Ah, pekala kanka sen öyle diyorsan öyle olsun. Neyse. <laughs> Bence de. Abi? Ah, abi sen iyi misin? Ne olduğunu hala söylemedin. Konuşmak ister misin? Ah tamam. Bak biz Rarity ile içeride konuşurken Sunset Shimmer ve benim hakkımda konuştuk. Aa, Rarity normalde benle buluşacağını söyledi. Ne? Ha, bu çok saçma. Sen Sunset Shimmer'la buluşacaktın. Evet ben de anlam veremedim. Hatta telefonda söylemişim ona kendi sesimle. Hı. Abi bu kız herhalde hayal falan görmüş. Boş ver ya. Rainbow Rain'i nasıl nasıl boş verebilirim Allah aşkına? O da var doğru. Ve ben Rarity'nin yalan söyleyeceğini sanmıyorum. Rarity öyle bir kız değil. Yani ne demeye çalışıyorsun? Bence bunu birisi yaptı. Yani bilerek, yani sonuçta tesadüfe baksana, ben Sunset Shimmer'a hediye veriyorum. Öpüşüyorum. Ondan sonra gözünün önünde yapıyoruz bunların hepsini. Hem de aynı zamanda. Bu nasıl tesadüf olabilir? Ne, ne yani? Bunu, bunu birisi mi ayarladı? Bunu mu ima etmeye çalışıyorsun? Tabii ki de. Heh. Aklında bir isim var mı? Evet. Sunset Shimmer. Oh. Yok abi, Sunset Shimmer o kadar da kötü bir kız değil. Hatta hiç kötü bir kız değil. Hiç kötü bir kız değil. Gerçekten. O yapmaz böyle şey. Ben ona inanıyorum. Yani öyle bir şey yapmaz. Buna inanıyorum. Sakin Rainbow Rain'i o yaptı demedim zaten. Aklımdaki isim o dedim. Bu kadar neden telaşlandıysan artık çözemiyorum seni artık ben de. Ha. Neyse bu konuyu sonra konuşuruz Sunset Shimmer'la. Onun yapacağını pek sanmıyorum ama aklımdaki tek isim o şu an. Biliyorsun bayağı bir kıskanıyor Rarity'yi. E, abi sen de Rarity'ye birazcık daha uzak davran o zaman. Sonuçta Sunset Shimmer senin sevgilin, değil mi?
Evet ama ama ne? Neyse boş ver. Hadi artık gerçekten eve gitsek iyi olacak. Of tamam abi artık uçsak diyorum. Zaten ev yukarıda, neden yürüyorsak artık. Ne yani, birazcık dertleşmek kimin zararı var? Uçarak da dertleşebiliriz. Of hadi Rainbow Rain, tamam uzatmayalım. Evimize gidelim artık. Hı hı. Ah. Hı. Ha? Baba? Oh, Rarity. Şehir dışında işin yok muydu? Tatlım, iş senden daha mı önemli? Çok endişelendim. Bak, bir daha benden habersiz helikoptere binmekmiş, arabaya binmekmiş yok, tamam mı? Hı hı, tamam baba. Ben dersimi aldım, merak etme. Ah, gel bir daha sarılalım. Eve gelince sonra konuşuruz. Bu arada ev demişken tatlım Rarity bir hafta hastanede kalacakmış. Aa neden? Toynağında küçük bir çatlaklık varmış. Oo. Sonra taburcu edeceklermiş zaten. Tamam. Bir hafta. Olur. Hı. Yani tamam, ablam da burada hasta ama burada ben de varım. Benimle de ilgilenin. Ay, böyle bu kadar kıskanacağını bilmiyordum. Gel bir ablaya kocaman sarıl. Uy, aa, o kadar da değil. Aa, özür dilerim. Hmm. Hı. Ay, İnşallah bu bir hafta çabuk geçer. Çünkü ben hastanede durmak istemiyorum. Uy, eve gidiyoruz. Çok geçmiş olsun. Çok teşekkür ederim ikinize de. Hem hayatımı kurtardınız hem de hastanede kaldığım süre boyunca yanımda oldunuz. Rica ederiz. Her aynı şey yapardı. Hayır yapmazdı. Bakın ben size hayatımı borçluyum. Sizinle dost olmak istiyorum. Ah, keşke aynı okulda olsak. Ee, biz Sky High School'a gidiyoruz. Aa gerçekten mi? Hı hı. Ama ben sizi orada daha hiç görmedim. Ben de okuyorum. Aa, aa ne güzel. Biz de daha yeni taşınmıştık zaten. Ee, bu da bir dostun yeni bir başlangıcı. Hı hı. Hepinize çok teşekkür ederim. Rica ederiz. Hı hı. Tatlım hadi arkadaşlarınla vedalaşman bittiyse artık eve gidelim. Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Neyse. Evet, ben geçeyim şöyle. Evine hoş geldin kanka. Hoş geldin Rarity. Hoş mu geldim? E, gelmedin mi? Evet, gelmedim. Um, Rarity ne oldu acaba? Ne oldu mu? Ne oldu mu? Asıl soru ne olmadı? Kanki sakin ol. Bana kanki manki deme Pinkie Pie. Rarity ne oldu söyler misin? <laughs> Tamam. Hatta söylemeyeyim, sayayım. İlk olarak helikopter kazası geçirdiğim zaman yanımda değildiniz. Beni ne aramışsınız ne sormuşsunuz. Hiç öyle şey olur mu kanki? Biz seni defalarca aradık, hatta sonra ulaşamayınca anneni aradık. İstersen Prenses Cadence'a sor. Ne fark eder? Yanımda yoktunuz. Beni orada Royal Star ve Bonbon buldu. Onlar olmasaydı ben belki şu an burada bile olmayabilirdim. Biz üzgünüz. Elimizden gelen bir şey yoktu ki. Biz senin zaten uçurumda olduğunu bilseydik hemen gelirdik. Tabii canım, hemen gelirmişsiniz. Tamam, onu da bir şey demiyorum. Peki bir hafta boyunca neredeydiniz? Ya beni bir kere bile görmeye gelmediniz. Ve şimdi kalkıp diyorsunuz ki hoş geldin kanki. Bu mu yani? Bu mu? Biz özür dileriz. Özür dileriz. Fluttershy. Ah. Rarity ne yaptığını gördün mü? Hı hı. Çok da mutlu oldum valla. Rarity affedersin de sen herhalde uçurumdan düştükten sonra sadece toynan çatlamamış, beyninde de birkaç bir şey eksilmiş galiba. Sen ne demeye çalışıyorsun ya? Neyse, artık sizinle konuşmak istemiyorum. Sizin yüzünüzü bile görmek istemiyorum. Arkadaşlığımız bitti. Artık ne arkadaşım ne de tanıdığımsın. Sen artık benim için hiçbir şeysin. Fluttershy de öyle. Sana inanamıyorum. Dostluğumuz bu kadar mıydı? Evet, dostluğumuz bu kadardı Pinkie Pie. Git artık. Seni görmek istemiyorum diyorum. Anlasana.